Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta neydi? Küçücük bir parkur haritası oynayacağız. Şu an bastık. Şu an küçücük parkur haritasına giriyoruz arkadaşlar. Tabii küçücük derken ne kadar şey olmadım. Küçücük arkadaşlar ama kocamanlık bir harita geldi. Dur lan bir. Ha dur, orası sonraymış. İlk önce arkadaşlar şuradan bir çıkıyoruz. Oh. Hop. Abi ya abi. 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 Lan. Abi ya. Arkadaşlar. Allah o çok şeydi ya. Ulan. Böyle iş mi olur abi? Oğlum nasıl çıkacağız? Tam merdiven koymayı unutmuş. Lan. Arkadaşlar. Oraya o zaman biz şöyle hile yapacağız. Yani arkadaşlar yani başka yolu yok. Şuradan baksak yok. Şuradan baksak yine yok. Yok. Arkadaşlar tekrardan yok. Ulan Allah kahretsin. Arkadaşlar bu sefer bunu alacağım. Yani orası geçilmiyor arkadaşlar. Adam nasıl bir yer yaptıysa hile yapmak zorunda kalıyoruz. Ama hile yapmayı da istemiyorum. Niye lan hile yapmak zorundayım? Hile yapmayı istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Çıktık. Dıt dıt dıt.
Lan Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne güzel. Oğlum biz nasıl çıkacağız oğlum ya? Herhalde şöyle yapacağız, öyle çıkacağız ama yapamıyoruz ki ya. Ye koydu. Hoppa. Lan. Neyse arkadaşlar, bu geçilmiyor. O yüzden kredi alacağız. Yani geçilmiyor yani arkadaşlar. Oo, ne oldu ya? Böyle geçilmeyen şey mi olur arkadaşlar? Arkadaşlar bu açılmıyor. Arkadaşlar kreatifte ama geçilemiyor. Gerçekten de zor. Böyle işte. Dumbbell'lardan oraya zıplayacaktık. Oradan oraya, sonra oradan oraya. Çok çok olacaktı. Neyse arkadaşlar, parkurumuzda buradan devam ediyoruz. Tabi en zor ve lüm dü cümle bitti arkadaşlar. Cümle bitti arkadaşlar dedim ya oğlum. Hayır. Ha, tamam. Hayır. Hayır.
Neyse. Hadi. Ye işte. Hadi. Tamam. Lan ne oldu? Herhalde buradan çıkacağız artık yani arkadaşlar. Buradan yapabileceğimiz şu var. Buraya basacağız. Böyle gideceğiz. Ben uçarak daha hızlı giderim. Bu niye böyle gidiyor 2 saat? Aa! Oha oğlum. Neyse arkadaşlar, bu parkurumuz bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir dakika. Ve bye bye.